Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu bu direksiyonu çevirirken gelen bazı seslerle alakalı olacak arkadaşlar. Bunlar neden kaynaklanır, nerelerden gelir, nasıl bir işlem uygulanır, bunu aktarmaya çalışacağım. Şimdi aracınıza oturdunuz, e, direksiyonunuzu tam tur çevirdiniz. Herhangi bir tarafa fark etmez. En sağa ya da en sola fark etmez. Direksiyonunuzu tam tur çevirdiniz. Tam tur çevirirken bir hareket ederken tıkır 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 sanki böyle bir şeye takılırmış ya da tıkırtıdan ziyade tak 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 hani bir ses geliyorsa bu aracınızın aks kafasının değişmesi gerektiğine işarettir. Araçlarda aks kafası bozulduğunda direksiyon tam tur sağa ya da tam tur sola çevrilip hareket et, edildiğinde ya da giderken tam tur çevrildiğinde böyle tak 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 sanki bir şeye takılıyormuş gibi bir ses geldiğinde bu aks kafasının değişmesi gerektiğine işarettir. Şimdi bu tarz bir arıza varsa aracınızda yapılması gereken işlem bu parçanın değiştirilmesidir. Onun dışında böyle direksiyonu çevirirken özellikle de böyle bozuk yollarda bu çok olur ama normal e, e, düz yolda giderken de olur. Böyle tıkırtı sesleri geliyorsa tıkır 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 hani böyle direksiyonu çevirirken sanki böyle bir bilyanın içinde bir şeyler bozulmuş gibi böyle bir tıkırtılar geliyorsa bu e, amortisör bilyasıyla alakalı bir şeydir. Bu ses genelde ona işarettir. Böyle direksiyonu çevirirken böyle tıkırtılar gelmesi o amortisör rulmanı, amortisör bilyasının değişmesi gerektiğine işarettir. Bu bilya değişirse e, bu sorun da yüksek ihtimal çözülür. Ama aynı arızayı bu e, rot başlarında da problem varsa aynı arızayı bu da vermektedir. Yani bu iki parçanın kontrol edilmesi gerekmektedir. İlk önce aracınızın rot başı kontrol edilir bir rot balans e, servisinde. E, ondan sonra da amortisör rulmanının değişmesine karar verilebilir. Eğer ki rot başı sağlamsa, rot başı sağlam değilse rot başı değiştirilir. Sonrasında sorun çözülmezse amortisör rulmanı değiştirilebilir. Yani bu kontrol edilerek çözülebilecek bir durumdur. Onun dışında bir diğer husus, e, direksiyonu böyle çevirirken bir uğultu böyle uuu, hani böyle çok ince bir uğultu geliyorsa ve aracınızın direksiyonunda bir sertleşme varsa, yani böyle direksiyonu çevirirken bir sertleşme var, aynı zamanda böyle bir uğultu, inleme gibi hafif bir uğultu varsa bu ya aracınızın hidrolik direksiyon yağı bitmiştir ya da bitme noktasına gelmiştir ya da aracınızın hidrolik direksiyon pompasında bir arıza vardır, ee, bakılması gerekmektedir. Bu iki durumda e, bu arıza kendini gösterir. Yani eğer ki aracınızda böyle hani direksiyonu çevirirken hem böyle biraz normalden biraz daha sertleşme var ve bir uğultu geliyorsa ilk aracınızın hidrolik direksiyon yağını e, kontrol edin. Baktınız yağ tamam, o zaman bir direksiyon servisine giderek e, aracınızın hidrolik direksiyon pompasına e, bakılması gerekmektedir. Bu da buna işarettir arkadaşlar. Böyle tak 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 vurma sesinde aks kafası, ama bakın bu durum tam tur dönüşlerde kendini gösterir. Eğer ki böyle tıkırtılar varsa amortisör rulmanı ya da rot başları. Onun dışında direksiyonda hafif sertleşme ve uğultu tarzı şeyler varsa bu hidrolik direksiyon yağı ve ee, hidrolik direksiyon pompası, bu ikisiyle alakalı bir durumdur. Bunlar sorununuzu çözecektir. Artık aracınızda hangi arıza varsa ona göre e, bir çözüm yolu üretmeniz gerekecektir arkadaşlar. E, bu konuda sizlere aktaracaklarım bu kadar. Bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey varsa sorun. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.